Furkan Korkmaz, Kocaeli Remax Maksimum'dan katılıyorum. Hayatımda değiştireceğim 3 şey eğitimden sonra. Birincisi zaman yönetimi, ikincisi planlama, üçüncüsü de tamamıyla ticari portföylere yönelik çalışmak. Eğitimde iyi olan şeyler de beni çok ileri derecede motive etti. Çok iyi geldi ve bilgi donanım açısından kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Tekrardan teşekkürler hocam.
Herkese merhaba. Remax Gelişim Beylikdüzü Ofisi'nden Özlem Güvendi ben. Eğitimden sonra değiştirmeye karar verdiğim üç şey. Birincisi daha disiplinli olmak. İkincisi uzmanlık bölgemi net çizgilerle belirlemek. Üçüncüsü eğitimin de bana katkılarıyla konusunda uzman, aranılan, iş bitirici, güvenilir bir gayrimenkul danışmanı olmak. Eğitimle ilgili düşüncelerim, eğitim başından sonuna kadar Ulvi Hocam'ın saha deneyimlerini, müşteri ilişkilerini bizimle paylaştığı, her saniyesi dolu dolu geçen, yol gösterici, yön verici bir eğitimdi. Ticari gayrimenkul konusunda uzman olmak isteyen arkadaşlarıma tüm içtenliğimle tavsiyemdir. Ulvi Kocailik'ten lütfen bu eğitimi alsınlar. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Merhabalar, ismim Yunus Duman, Kapital İzmir Gayrimenkul'den. Eğitimde iyi olan pratik ve saha tecrübesi ve bilgisi çok fazla olan kıymetli hocamız Ulvi hocamızdan değerli bir eğitim aldığımızı düşünüyorum. Gerçekten bize kattığı çok ciddi bir vizyon oluştu. Şu ana kadar uygulamış olduğum iş modellerinin aslında sürdürülebilir olmadığını gördüm. Eğitimde 3 noktaya bakış açım biraz daha değişti. Birincisi, talip olmuş olduğum ticari ve endüstriyel gayrimenkul danışmanlığı pozisyonuna daha fazla saygı duyacağım ve o bilinçle sorumlu bir şekilde hareket etmeye çalışacağım. İkincisi, hizmet vermeye çalıştığımız iş dünyasının değerli insanlarına karşı uluslararası standartlarda kabul görmüş metotlarla hizmet vermeye çalışacağım. Üçüncüsü ise kendim için daha sürdürülebilir, planlı, programlı, potansiyelimi daha fazla ortaya çıkaracak, verimli olacak bir programlı program ile birlikte çalışacağım. Eğitimin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bakış açım çok değişti. Ulvi hocamın kıymetli bilgileri için ayrıca kendisine tekrardan teşekkür ederim. Herkese mutlaka tavsiye ediyorum bu eğitimi. Teşekkürler.
Evet, eğitimin ertesi. Çok geciktirmek istemedim videoyu hocam. Mehmet Ali Özdemir, İstanbul Remax Final Ofisi.
Eğitimden sonra benim değiştirdiğim 3 şey. Birincisi artık eğitimde konuşulan portföy ve rakamlarla kafamdaki tabuları birincisi yıktım. Artık çok sallamıştım ben onları. Ama artık eğitimden sonra bunu yıktım. İkincisi, uzmanlık alanımı ben belirlemiştim gelmeden. Ama onu biraz daha daralttım. Ve üçüncüsü de çalışma prensiplerimi değiştirdim artık. Bu eğitimden sonra. Benim için eğitimin en can alıcı noktası birincisi balık pişirmeyi öğretmeniz. Balık nasıl tutulur, nasıl pişirilir bunu öğretmenizdi. İkincisi de herkesle çalışmak zorunda değilsin. Ya benim artık hayat mottom gibi bir şey oldu. Çok geciktirmek istemedim. İnşallah rahatsız etmem hocam. Çok teşekkürler her şey için.
Merhaba, Remax Piramit İstanbul Ofisi'nden Gökhan Akbal ben. Yarın hayatımda değiştireceğim 3 şey, bugün ne yapacağımı sorgulayacağım ilk olarak. İkincisi, işim için bedel ödemem gerektiğini biliyorum ve bedeli ödeyeceğim. Üçüncüsü ise çok sevdiğim bir kitaptan örnek vereceğim. Labirent içerisinde dolaşıp mırın mı kırın mı olmayı seçeceğim. Bu üç seçenek hayatımda yarın değiştirmem gereken seçenekler olacak benim için. İkincisi ise eğitimde iyi olan benim için puzzle'ın eksik parçalarını tamamladım ve eğitimden büyük bir özgüvenle çıktım. Doğru rehberle doğru kaynakları aldım. Çok teşekkür ederim Ulvi Hocam. Bunu sahada uygulamam gerekiyor ve uygulama için şu an çalışmalara başladım. Saygılarımla.
Merhabalar, Aslı Mihriban Yılmaz ben. Remax Müjde Ofisi İstanbul'dan eğitime katıldım. Eğitim sonrasında hayatımda değiştirmeyi düşündüğüm 3 şey, aldığım bilgiler doğrultusunda kafamda eğitim süresince bir bölge ve çalışma alanı oluşturdum. Bu bölgeyi, çalışma alanı bir hafta boyunca ciddi bir şekilde analiz ederek yıllık planlamamı ona göre oluşturmayı düşünüyorum. Sunum dosyamı tamamen değiştirmeyi düşünüyorum ve profesyonel bir destek alarak kişisel markamı oluşturmayı planlıyorum. Eğitimde bana göre en güzel şey yılların tecrübesini en ince detaylarıyla bizimle paylaşmanız, bize yol göstericiliğiniz oldu. Kıymetli paylaşımlarınız, değerli aktarımlarınız için tekrar çok teşekkür ediyorum. Sadece iş hayatında değil, hayatımın her alanında bunları uygulamayı düşünüyorum ve bundan sonra çok güzel, çok farklı şeylerin beni beklediğine inanıyorum. Çok sağ olun.
Merhabalar, Remax Marka İstanbul Ofisi'nden Sercan Yıldız ben. ACP eğitiminden sonra değiştireceğim 3 şey ne olurdu? Birincisi çok daha kapsamlı bir ekspertiz dosyası oluşturacağım. Özellikle finansal tablolar, dünyadaki ve Türkiye'deki ekonomik veriler de yer alacak. Bunun akabinde müşterilerimi bu hususta, daimi müşterilerimi çok daha fazla bilgilendireceğim. Türkiye'deki ekonomik gelişmeler, dünyadaki ekonomik gelişmeler, bu hem benim onlarla olan ilgili ilişkilerimi daha iyi bir seviyeye getirecektir, hem de onların bana olan güvenini arttıracaktır. Üçüncüsü de uzmanlık alanımı, yani ticari gayrimenkul danışmanı olarak çalışıyorum ama bazen müşterilerimizin başka portföylerini de alabiliyoruz. Bunu tamamen ticari gayrimenkule çevireceğim ve dar bölge çalışmasının dışına çok çıkmayı düşünmüyorum. Eğitimde benim nazarımda en iyi olan şey neydi? Ben eğitime eğitmen için katılanlardanım. O yüzden eğitmen Ulvi Bey, Ulvi Kocailik benim için en iyi olan şeydi. Hem eğitim sırasında hem de eğitim sonrasında ikili diyaloglarımız çok iyiydi. İnşallah bundan sonra da başka platformlarda bunları geliştireceğiz diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. ACP'de emeği geçen herkese, özellikle Ulvi Hocama sonsuz teşekkürler, şükranlar.
Merhabalar. Tekirdağ Çorlu Remax Lavanda Ofisi'nden Bahadır Duman ben. İyi olan neydi? Neyi değiştireceğimi artık çok iyi biliyorum. Hangi ürünü kime pazarlayacağımı çok iyi biliyorum. Nereden başlayıp nereye gideceğimi çok iyi biliyorum. Bir an önce hızlanıp sahaya inip uzmanlık alanımı netleştirmek için sabırsızlanıyorum. Ulvi Hocama desteklerinden ötürü çok çok teşekkür ederim. Bütün katılımcı arkadaşlarımıza da selamlar.
Herkese merhabalar. Ben Kristal Milenyum Bursa Ofisi'nden Hüseyin Uçan. Yarın hayatımda değiştireceğim 3 şey: en az 5 kişiye temas etmek, daha fazla değer üretmek ve saha deneyimine çıkmak. Eğitimde iyi olan şey 18 yıllık tecrübenin şeffaf bir şekilde bize aktarılmasıydı. Her şey için teşekkürler.
Merhabalar. Akif Güzel, İzmir Kent Gayrimenkul, Kemalpaşa İzmir. Değiştirmem gereken 3 şey, konfor alanını daha çok terk etmem gerektiğini düşünüyorum. İşin hakkını verme ve gereksiz kişilerden kurtulmayı düşünüyorum. Kendimi daha çok düşünmem gerektiğini ve hobiler oluşturmam gerektiğini düşünüyorum ve yapacağım. Eğitimde iyi olan da şuydu, <clears throat> hedefimize ulaşma ve hayallerimize ve hedefimize diyeyim, hedefimize ve hayallerimize daha iyi programlı çalışma, vizyoner çalışmayı öğrendim. Bu şekilde diyebilirim. Selamlar.
Herkese merhaba. Remax Gelişim Beylikdüzü ofisinden Yücel Fidan ben.
Eğitim bitip bir sonraki güne başladığımda ilk değiştirdiğim şey yol güzergahlarım oldu. Artık daha çok ticarilerin, sanayilerin olduğu bölgeleri ve yol güzergahlarını kullanıyorum. İkinci değiştirdiğim şey ise bakış açımdı. Ticari gayrimenkulün sadece portföylerde bulunan bir argüman olmadığını ve bu sektörde devamlılığın ve sürekliliğin sağlanabilmesi için çok daha fazla bilgi ve beceriye, hatta tekniğe sahip olmam gerektiğini anladım. Ve bunun için de ileriki dönemlerde alacağım tecrübelerle bunu daha da ileriye taşımam gerektiğini fark ettim. Eğitimde iyi olan tabii ki Ulvi Hocam'dı. Ulvi Hocam eğitimin 2 günde sınırlı olmadığını ve sonrasında eğitimin hala devam ettiğini bize hissettirdi. Ve başımız sıkıştığı zaman her zaman çalacak bir kapımız olduğunu bize hissettirdiğinden dolayı da sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bütün arkadaşlarıma ticari yolda hayırlı, bol bereketli işler ve kazançlar temennisinde bulunuyorum. Kendinize iyi bakın.
Merhabalar. Evren Gayrimenkul'den Süleyman, Mardin'den. Yeni yapacaklarım arasında gelen portföyleri elemek ve benim fazla enerjimi alacak ve bana bir şey kazandırmayacak portföyden mümkün olduğu uzak durmak. Ve eğitim harikaydı. Başta hocamız ve bütün arkadaşlar. Eskiden konut ağırlıklı çalışıyordum. Şimdi daha çok ticari. Ticariden kastım da mağaza ve dükkan. Bizim Mardin'de fabrikam kaldığım ilçede fabrika az olduğu için onu istinaden elimden gelen en iyisini yapacağımı şimdiden söyleyebilirim. Teşekkürler tüm arkadaşlara ve değerli hocamıza. Görüşmek üzere.
Eğitimin en beğendiğim yönü başarılarıyla sahada fark yaratan Sayın Ulvi Kocailik hocamın vermiş olduğu bu değerli eğitim benim en beğendiğim yönüydü. Biz öğrencilerine ticari gayrimenkulde ki tüm şifreleri, yol haritamızı sahada başından sonuna kadar nasıl değerlendirmeler yapacağımızı profesyonelleşmemiz anlamında çok önemli katkıları olmuştur. Ticari gayrimenkulde uzmanlaşmak isteyen tüm meslektaşlarımın bu eğitimden eksik kalmamalarını dilerim. Ben çok Uzun bir süre sonra katıldım bu eğitime ve çok üzgünüm de bu eğitimi bu kadar geciktirdiğim için. Kendisine sonsuz teşekkürler. Kendimde bu eğitimde neyi değiştirmem gerektiği konusunda da eğitim sonrasında ticari gayrimenkul alanında tecrübelerimin eksikliğini gördüm ve bunları değiştirmek için çok çok fazla eğitime bağlı kalarak bir planlamayla bu işi yürütmem gerektiğini çok iyi anladım. Benimle ticari mülklerinde çalışmak isteyen müşterilerimi artık geri çevirmeyeceğim. Gücümü, tecrübemi, heyecanımı almış olduğum bu eğitimle birlikte sentezleyerek bu yeni alanda başarılı olmak için daha çok çalışacağıma söz veriyorum. Hepinize esenlikler diliyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.